Yam yam gene uyandım ki ya. Ee, gençler. Günaydın gençler. Günaydın günaydın ya. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ben hemen. Günaydın, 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 günaydın. Günaydın. Herkese günaydın. Arkadaşlar size de günaydın. Biz daha yeni uyanıyoruz arkadaşlar. Biz bazen çok geç uyanıyoruz da. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Şu an tekrardan karşınızdayız. Evet arkadaşlar karşınızdayız. Ha, videoyu beğenin, abone olun. Ha, bak otuz dokuz abonede takıldık lütfen. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Evet arkadaşlar lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun. Lütfen. Evet arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun. Ben arabaların patronuyum. Ama farlarımdan tanırsınız benim nasıl bir manyak olduğumu. Biraz çok yaralıyım ama olsun. Patronum siz bayağı yaralanmışsınız. Evet biraz fazla yaralanmışım. Efendim ne? Ne yaz yaralanması bayağı kötü. Doğru diyor ona ama ben ne yapacağım hiç bilmiyorum ki. Ah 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 canım can canım. Ben diyorum çok iyi, çok güçsüzleştim ama şöyle vurursam güçlenirim bakın. Watch. Efendim ne yaptınız? Kamerayı şey yaptınız ya. Evet tamam kamerayı kaldırdım. Ben arkadaşlar kullanımlarımız çok kötü bir halde. Ay. Neyse neyse. Hocam ne yapacağız biz? Yani ee, hocam ne ya? Neyim ben ya, manyak mıyım ya? Aklım, arkadaşlar aklıma saçma sapan bir şeyler geldi. Özür dilerim. Kusura bakmayın ya. Neyse videomuza devam edelim. Videoyu devam ediyoruz ya zaten, ben ne anlatıyorum ya. Neyse neyse devam edelim. Arkadaşlar bu arada B M M ile sesimiz aynıydı da o yüzden de karıştırabilirsiniz şu anda. Yok canım, bizim sesimizi nasıl karıştırsınlar? Çünkü kamera bana döndüğü zaman ben konuşuyormuş oluyorum. Kamera da sana döndüğü zaman sen konuşuyor oluyorsun. Doğru ya, ben de konuşuyorum şu anda. Arkadaşlar.
Ne, ne, neyse. İnşallah bugün arkadaşlar hiçbir şey yaşamayız. Çünkü bıktım artık ya, bıktım ya. Çünkü başımıza bir şey gelip duruyor ya. Anam. Anam. Çok az canım kaldı. Dur şu elektrik düşmanımdan aldığımız şu elektrik şeyini şarj edeyim kendime biraz. Cır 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 cır. Tamam tamam şarj ettim. Uçabiliyor biliyorum arkadaşlar. Egzozlarımda sıkıntı yok da kendim çok sıkıntılı gözüküyorum. Farlarımız arkadaşlar bizim gözümüz oluyor, o yüzden bir tane gözüm kaldı. Anam. Kamerayı az daha düşürüyordum ha.
Neyse biz gidelim arkadaşlar.
Uy. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti ya bu? Ben de gidiyorum vallahi. Uy. Dur bir saniye. Arkadaşlar videoyu kesiyoruz şimdi. Hadi bakalım.